Biliyorum ha. Bana çok güvenmiyor. Arkadaşlar merhaba. Yeni bir av gününden hepinize selamlar. Havayı güzel yakaladık fırtına sonrası. Mustafa ile beraber tekrar e, bir ava çıkalım dedik. Umarım iyi geçer. Her zamanki gibi yapacağız. Silikon, yem. Bakalım, umarım hedefimizdeki balıklara ulaşırız. Tekrar görüşmek üzere, iyi seyirler.
Bir baraküda yakalayamadık ha.
Hı?
Aha, aldım.
Hı?
Aldım.
Oo, bak aldığın yer görünüyor.
Çok büyük değil de. Şey hazırlasın abi.
Hı. O zaman direkt al. Yok yok, direkt al. Getir. Ufak ufak bir salalım.
Salalım onu ya.
Al, aç şeyi. Evet. Balığımız. Eline sağlık Mustafa.
Eyvallah.
<laughs> Şeye baksana, sırtında yeşil o. Çıkar da bunu salalım. Çok ufak.
Evet evet.
Balığımızı salıyoruz. Al. Bez de var. Bota değirme, bota değirme.
Ah.
Kaçtı mı?
Ha, ulan nasıl kaçar bundan? Kamerayı çevirsene şöyle. Suya doğru. Heh. Balığımızı salıyoruz. Eline sağlık Mustafa.
Eyvallah abi.
Aldım.
Topluyorum.
Ke- kepçe yap. Evet arkadaşlar. Balığımızı aldık. Kepçe kepçe arkanda. Hemen geldi. Oo, başka bir şey, çatal. Al al al.
Çatal kuyruk. Aldım.
Tamam. Silikon hak getire. Silikon git. Silikon. Evet. Güzel bir çatal.
Yok, bizimki bundan daha büyüktü.
Evet. Hava devam.
Oha. Sürü mü onlar?
Hmm. Şey de atalım. Neyse bir daha geçelim sonra dururuz.
Aha aldım. Aldım. İyi.
Hadi bakalım.
Kepçeyi hazırlasana.
Tamam geldim.
Aa, saldı bu be.
Yapma geldi yo yo burada burada gördüm. Tamam. Dur. Dur. Şey açma dur. Dur dur dur. Hiç karışma sen. Mahvediyor. Bunu hemen e, bezi getirsene. Ayağının altında. Hemen havadayken tut kafasından çıkaralım. Şeyi parçalamadan. Tutabildin mi?
Tuttum.
Kamışını koy. Şeye. Buraya buraya nasıl? Oo gitti kardeşlerim. Şeyi yaparsan. Hı. Göster şeyi. Hı. Güzel bir Lagos. Eline sağlık.
Eyvallah.
Evet, avımızı bitirdik. Cihazımızda balık bulucuda bir problem vardı. Onu giderdik. Onunla uğraştık. E, avımızı da yaptık. Eğlendik. E, güzel bir av oldu. Ne diyorsun?
Keyifli bir avdı bence de. Güzel oldu.
Evet, sen yarısını uyuyarak geçiyorsun <laughs> zaten. E, balıklarımızı gösterelim. Evet, bugünkü balıklarımız bunlar. Yakaladığımız balıklar bunlar. Avımızı bitirdik. Limana dönüyoruz. Yorulduk. Umarım videoyu yükledikten sonra izler beğenirsiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.